Ee, Japonya'da devlet kurumlarında çalışmak isteyenler, memur olmak isteyenler e, sınavlara mı giriyorlar yoksa kurumlar e, kendileri mi tercih ediyorlar müracaat edenler arasında?
えー日本では公務員になるために、
うん。国家公務 員、国の公、国の公務員になるためには、えー、人 事院という、
Devlet memuru olmak için Ulusal Personel Kurumu diye bir kurum tarafından yapılan bir sınav vardır. Ayrıca bölgelerde her bir il de kendi sınavını yapmaktadır.
こ れ in English ね、えー、National Personnel Authority という、there is a national body, independent body.
Altlarındaki kasabalar ve köylerde her biri kendi sınavını yapmaktalar. Fakat sınavdan başarılı olunsa bile o seçildiği anlamına gelmez.
で、そこがやる。で、これ試 験を、国はね。
Devlet söz konusu olduğunda sınavda başarılı olan her bir birey çalışmak istediği kuruma giderek onların düzenlediği mülakata girer.
で、地方はまた地方で、それ ぞれの都道府県ごとに、
Bölge
Başvuruları alan kurum mülakatın sonucuna göre seçimini yapar.
その下の市もね、あ のmunicipality もね、それぞれ試験。
Kısaca iki aşamalıdır. Ancak sürecin devamının daha zor olduğu söylenebilir.
うん。うん。
Japonya'da devlet okulları dışında özel okullar var mı? You answered it actually. There are, I think.
うん。いや、そう、たくさんありま
私立か。
Evet var.
す。
Üniversite seviyesinde özel üniversite devlet üniversitesine göre daha fazla.
Of course. The part of private is
Hem okul hem de öğrenci sayısı olarak da fazla.
全部で、うん。
Kalite açısından nasıl? Yani devlet üniversitelerinin kalitesi özel üniversitelerin kalitesinden daha mı iyi?
その quality を聞いています。
うん。
えーえその公立大学は私立
うん。うん。まあ私は、あ のエックス とかですよ。
Eğitim Bakanlığı'ndan geliyor olduğumdan mesleğim gereği buna cevap vermem zor.
自 分もその教育関 係の役 所から来てるから、これあんまり はっきりそういうことは言い、立場 としては言いにくい。
Eğitim ilişkili bir yerden geliyor olduğum için söylemem zor. Açıkçası buna cevap veremem.
えー、お願いで benim bu konu.
Ancak genel olarak söylenecek olursa özel üniversitelerden iyi olan da var, iyi olmayan da var.
Generally speaking. プライ ベー トはこうなる。上から下までね。
Fakat ben dışarıdan birisi olarak söyleyebilirim.
い いのかもし、いいの もあれば、
Genel olarak Japon üniversiteleri çok iyi diye duyuyoruz.
上も下も。
Başarılı olduğunu biz biliyoruz. Ee, Japonya'da okullarda Türkler ve Osmanlı İmparatorluğu ile ilgili nasıl bilgi veriliyor?
うん。うん。
えー日本の学校では、えー、トルコおよびオスマン帝国についてどういう情報が与えられる
うん。うん。うん。えーっ と、まずね、えー、その、社会、社会、まあ、いろんなその、教 科の分 類の中で社会っていうのがありますね。
Okulda verilen çeşitli konular arasında sosyal bilgiler vardır. Lise döneminde ise bu coğrafya, tarih ve yurttaşlık diye genişçe bir konu yer almaktadır.
社会。
Bu coğrafya tarihi altında dünya tarihi bölümü ise iki kategoriye ayrılmıştır.
地理、地理歴史 っていう大きな ね、まとまりがあるんです。地理歴史って。Geology history。
on altıncı yüzyıldan itibaren günümüze kadar olan modern dönem, modern dönem ve günümüz,
そ の中で、世 界史は、えー、世界 史、世界史 の中でふ たつあって、なな世 紀あたりからあとね、比較的 あたり近代、モダンから今まで、modern present が一つ。
daha eski, antik zamanlardan günümüze kadar olan ise bir diğeri. Bu dünya tarihi kategorilerinden birine A, diğerine B diyelim. Bu kategorilerin ikisinden birini mutlaka almak zorundadır öğrenciler. Hangi konuyu seçeceklerine kendileri karar verebilirler ancak birini seçmek zorundadırlar.
もっと古いやつからず っともう一つの。の世界史の今、今 先に言ったのが A って言って、世界史の B っていう科 目が ふ たつある。
Yani ikisinden birini çalışmak zorundalar. Bu her iki kategori de tabii ki Türkiye'de mevcuttur.
ど っちかを必ず 取らない。
えーはい、選べますか？
で、どちらかを選べるけど、どちらかを必ず取らない。
Örneğin Osmanlı tarihinden bahsedecek olursak sayfalarca yer alıyordur ders kitabında.
勉強しない。じゃあふたつのうちのどちらかを。
Önümüzdeki seneden itibaren konularda önemli ölçüde değişiklik yapılacaktır.
世界史で。うん。から、から後のか、どちらかを、を勉強しなきゃ、必ず。
Japonya'da e, Türkiye'den en çok kimler tanınıyor?
日本では、えー、一番知られてるトルコ人の方、トルコの方。
うん。
Bu gerçekten zor bir soru.
これ は 難しいですね。
Kriter nedir?
<laughs> 何をもってっていうの を、な、な、な、そのほら、判 断基準が、
Benim fikrim değil ancak bir web sitesinden bir doküman buldum. İlhan Mansız da bu listede mevcut.
ま あだから僕じゃなくて、そういう、こういうページがあるからって
Bir numara, belki maybe he used to be no bir.
言って。例えば、
Sayfa var. Buldum.
イルハンも何、何か載ってる。
Belki olmuştur.
Bunların içinde tabii futbolcular var.
サッカー選手もいます。
Ee, e, şey var, Cumhurbaşkanımız var,
入ってるね。
大統領、エルドアン
onu söyleyelim.
大統領も入ってるし。
大統領も
Ee, evet, yazarlar var, onları söyleyeyim.
サッカーも入ってます。
そ
Evet, isim söylemesek de ama
はい。
う。うん。
ünlü e, e, herhalde Naim Süleymanoğlu'nu söylemem gerekiyor. E, bu e, e, ve bir de bir de
ナイム・スレイマノンの名前を言 うべ きです。
うん。
İlhan Mansız. İlhan Mansız, e, bunlar çok sevilen kişiler.
うん。
Onun dışında yazarlar e, ve e, siyasetçi çok fazla göremedim ama sporcular var daha çok.
政治家はそんなに多くないですが、え
Bu internet sitesi neye göre bu isimleri seçti bilmiyorum.
うん、だから その、その、そう、
Takdir edersiniz ki resmi bir belge değildir.
だ から、ケマル・アタチュルクですよ。
Japonya'da tabii ki de Kemal Atatürk çok iyi tanınmaktadır.
入ってない？
E, Japonya'da derslerde İslam dini hakkında bilgi veriliyor mu?
ーえー、日本では、日本の授業で、
うん。あの、例えば、これ 今、え っとね、
Elbette, örneğin etik diye bir ders var. Bu derste dünya dinlerini, yani nasıl dinler var gibi konular veriliyor.
倫理って いう科目 があるのね。
Örneğin bu dersin ders kitabının içindekiler kısmına baktığımızda ikinci bölümde insan bilinci ve yaşam tarzı olarak bir başlık var.
Ethics。そういう科 目、授業 科目。その中で、えー、宗教、世 界的な 宗教、どんな宗教があるかっていうのは、例えば、この、この 教科書の目次を見ると、人間 としての 自覚と生き方って書いてあって、まず。
Bunun altında ise ikinci ünitede yaşamdaki dinler kısmı var. Bu yaşamdaki dinlerden sadece üçü verilmekte ve bunlar bir Hristiyanlık, iki İslam, üç Budizm. Bu ders kitabında ayrıntılı bir şekilde anlatılır ve çalışılır.
Ertuğrul e, Fırkateyni faciası var. E, şimdi bu, e, onun dışında Japon İmparatorluğu'nun Osmanlı İmparatorluğu'na ziyareti gibi konular. Bunlar da okullarda öğretiliyor mu? Yani ders kitaplarında var mı bunlar?
えー、エルトル語が
うん。まずはさっきも言ったけど、その 史実が間 違ってる。
Öncelikle burada hatalı bir bilgi var.
天皇ではなくて、天皇に近い親戚 にあたる、その、広い意味の imperial family の人が、あ
İmparator değil de imparatora yakın, yani imparatorluk ailesi mensubu birisi ziyarette bulunmuştur. Söz konusu kişi Prens Komatsu Akihito bin sekiz yüz seksen yedide İstanbul'u ziyaret etti ve Sultan ikinci.
の 人が、その、小 松宮っていうね、その人がせん はっぴゃくはちじゅうななねん、
Abdülhamit ile görüştü. Ziyaret esnasındaki sıcak misafirperverliğe şükranlarını ifade etmek üzere ertesi sene İmparator Meiji, o dönemin devlet başkanı olan Sultan için yazdığı teşekkür mektubunu ve bir nişan göndermişti.
はちじゅうななね んイスタン ブールに訪 問して、に訪問という か訪問して、スルタン・アブド ゥ ル ハミ
Ertesi yıl, yani bin sekiz yüz seksen dokuz yılında ise ikinci. Abdülhamit'in yazdığı mektubu ve gönderdiği nişanı Japonya'da İmparator Meiji'ye ulaştırmak üzere Ertuğrul yola çıktı.
宮っていう。で、そのえー、その時の幸福一面っていうのです。
bin sekiz yüz doksan senesinde Japonya'ya ulaşan Ertuğrul dönüş yolunda kazaya uğradı.
だからその、そういうふうに手厚くもてなす。
Ertuğrul Fırkateyni kazasına Japonya'daki birçok ders kitabında yer verilmektedir.
その、そのため、それにおお礼として明示 ているのが、あ
Ayrıca Japonca kaynaklarda çok fazla ayrıntılı açıklamalar da var.
E, Japon eğitim sistemi ile ilgili. Do you have any other thing that you would like to add? E, eklemek istediğiniz bir konu var mı?
<laughs>
日本の教育システム。
日本の教育システムね。
Bu sistemin içerisinde bulunduğum için bana her şey normal geldiğinden, bir şeyin karakteristik olup olmamadığını bilemediğimden yanıtlamak çok zor.
何かね、何かと いうこと。うん。僕なんだけやっぱり、僕なんかそのとてもあの、ちょっとね、問い
Örneğin son zamanlarda kadın üniversitesi ile ilgili Türk medyasından çok fazla röportaj için gelenler oldu.
Yani bizler o sistemin içerisinde olduğumuz için hani
Örneğin bununla ilgili konuşacak olursam yasal olarak belirlenmiş bir kural, tanımlama yoktur.
女子しか取 らないって決めてるの は女子大。一人 でも男子学生が入っちゃ うと女子大学。
Bu nedenle kadın üniversitelerinde kaç öğrenci olduğu sorulduğunda resmi bir istatistik olmadığından yanıt veremiyorum.
それも大 学によって女子大学の っていうのもあるので、い ろんな大学があって。
Çünkü her bir üniversite öğrenci alımına kendisi karar verir. Sadece kadın öğrenci almaya karar veren üniversiteler kadın üniversitesidir ve bir tek erkek öğrenci bile bu üniversitelere alınsa insanlar onları kadın üniversitesi olarak adlandırmazlar.
だから女 性の先生が多い女子大もあれば、男性が多 い女子大もある。
Çalışanların da hepsi bayan mı? Erkekte hoca var mı?
その女子大学では、えー、働く方もすべて女子、えー、女性です。
Hayır, böyle bir durum söz konusu değildir.
あの、
Üniversiteye göre farklılık göstermektedir.
それも大学によって女子大学もな なじゅうななもある ので、いろんな大学があって、学校がある。
Kadın üniversiteleri sayı olarak yetmiş yedi tanedir ve farklı farklıdır. O nedenle kadın öğretmenlerin daha fazla olduğu üniversiteler olduğu gibi tam tersine erkek hocaların daha fazla olduğu üniversiteler de vardır.
女 性 の先生が 多い女子大もあれば、
Toplam üniversite sayısını biliyor mu? Müsteşar.
Bütün Japonya'daki 日本全国の、えー、大学の数を聞いて。
Bütün Japonya.
だいたいはっ ぴゃく。
Yaklaşık olarak sekiz yüz üniversite var.
はっぴゃく。
Tam sayıyı söylemek gerekirse yedi yüz seksen tanedir.
うん。うん。
O nedenle neredeyse yüzde onu kadın üniversitesidir diyebiliriz.
まあ、ななひゃく厳密に言うと、セブン、seven hundred eight。
Final, uh, this is my personal question as an academician.
うん。うん。いや。
Akademisyen olarak ben bir şey sorayım. Uh, what would you uh, say about student exchange between Turkey and uh, Japan?
うん。うん。
Uh, so I think there uh, should be more students from Turkey, but I, I
い やいやいやいやいやいやいや。
Size katılıyorum.
don't think uh, that
うん。
Bu
uh, there are
トルコからの 留学生 をもっと増やすため の情報センター、相談をする、コンサルティングをするよ うなセンターを、えー、今作ろうとしてる。
nedenle değişim öğrencisi sayısını arttırmak için bilgi merkezi veya danışmanlık merkezi diyebileceğimiz öğrencilerin fikir alabileceği bir merkez oluşturmaya çalışıyoruz.
それが、まあそれが近 々operational にな るはずなんだけど。
Bu merkezin yakın gelecekte faaliyete geçmesini umut ediyoruz.